Oyuncaklarını yeni mi aldın? Kim aldı?
Abi.
Oyuncak kutun çok güzelmiş.
Anne biliyor.
Evet.
Bir, iki,
Açıyor musun? Oo, neler var? Hadi birazcık bakalım, karıştıralım Yağmur.
Ne?
Oo, neler var, neler var Yağmur. Bu ne? Bir al, bir çalıştır bir bakayım. Ne bu?
Bir.
Çok güzel.
Anne, baba.
Başka neler var bakalım. Bakalım kutuda başka neler var. Şirinler. Kutuyu aç, başka neler var? Hadi bakalım. Buradan bebek gözüküyor. Yağmur hadi aç da bakalım anneciğim. Oo, başka ne var? Bu ne? Ekmek kızartma makinesi. Başka ne var? Hadi sen bana tek tek anlat.
Bu bir.
Başka?
Bu balık. Bu bir tane.
O ne? Karpuz mu?
Yes. Bu bebe. Bu.
Bebeğe bakabilir miyim?
Yes.
Uyuyor mu yoksa?
Ne?
Sanki ben orada bir de üzüm gördüm Yağmur.
Ne?
Aa, burada bir tane de kitap var.
Bak.
Bu kitabı sen mi okuyorsun?
No babam.
Baban sana okuyor.
Ha ha.
Ama diğerlerini göstermedin.
Ne?
Başka ne var?
Bu.
Bebeğin beşiği.
Ne?
Şunda ne yapıyor bebek?
Mama yok.
Bunu al bir göster bakalım. Bunda ne yapıyor? Bebek onda ne yapıyor? <laughs> Çiş mi yapıyor onunla?
Aha mama.
Makine niye vurdun onu?